Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric sevgilisiyle birlikte çok güzel fotoğrafını paylaştı ve sevgililer yine el ele dedi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi el ele tutuşmuşlar sevgilisiyle ve bizlerle bu fotoğrafı paylaşmışlar. Erkan Meric ise böyle bir açıklama verdi. Zamanı geldiğinde sevgilimin kim olduğunu sizlerle paylaşacağım fakat şimdi zamanı değil dedi. Ve arkadaşlar, bu görüntüleri bizlerle paylaştı. Yine de biz onu, yani sevgilisini görmesek de çok seviyoruz. Erkan Meric seviyorsa biz de severiz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz.